Ayberk nereden oynuyor?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşımla ve kardeşimle birlikte. Toprak, neye girelim?
Bence soygunda girelim, bir ısınalım. Ondan sonra elmas kapmaca falan da oynarız. Ve de duo da oynayabiliriz bence.
Tamam, hadi senin dediğin olsun o zaman. Hazır verelim. Ha, bu arada videoma like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videonun 2-3 günde bir devamı da gelecektir. Ayberk şu an adamların kulesine vuruyor ama
Tamam. Şu an sıkıntıdayız ya savunma olarak.
şu Colt bir ölse.
Penny geliyor ya.
Dua et de ultisini atmasın. Aha, adamın ultisi boşa gitti. Tamam, bu çok iyi oldu benim için. Ama öldü.
Ha, ben şu an gittim. Coşkuyu ve ana. Of. Penny'nin şeyi yüzünden.
Bo. Bo vuruyor sürekli ya.
Ya öldürdüm. Mal bir beklersem ölürüm tabii ya.
Aa, bu el kaybettik ya. Neyse, olur böyle şeyler arada.
Erdoğan'ın şanssızlığı diyelim buna.
Şu Bo'yu aldık mı? Bo zaten, bir dakika, kuleye gidiyorum ben şu an.
Bö.
Ya ben saldım ya.
Salma salma.
Oğlum adamlar yani %6 kulenin canı var. Penny geldi, bir de ultisini de attı. Zaten %1 canı var kulenin. Yani. Şey yok.
Of, elmaslara bak be.
Şimdi elmas kapmaca da olacaktı. Oh mis.
Ya da oyunda olacaktın.
Şimdi neye girelim?
Şey elmas kapmacaya girebiliriz.
Bence savaş topuna girelim ben. Benim fikrim. Veya sıcak bölge de olabilir.
Olabilir.
Benim için fark etmez.
Ben sıcak bölgeye bayağıdan beri oynamıyordum ya. Hatta oyuna ilk geldiğimde oynamıştım.
O zaman ona girelim.
Bir kere. Sonra hiç oynamadım.
Ha, bu arada şey %50 birinden veriyor, %50 birinden veriyor. İlk girdiğimde ben pek anlamamıştım.
Ha şey o ya işte en fazla duran alıyor bölgeyi. Öyle bir şey.
Hayır, bir bölgede %50 veriyor, bir bölgede %50 veriyor. Diğer bölge bitirdiğim bölgede tek durmaya devam edersen saymıyor.
Ha bu başka lan. Eski o değil bu.
Evet, şu an eskiden tekliydi. Yani karşı tarafı da, şurayı da işgal etmemiz gerekiyor yani.
Aynen. Bu tamam anladım. Bu yer kapmaca. Kare kapmaca gibi bir şey. Hiç girmedim ben buna.
Oo, boğaya bak sen. Bak bak. Öldüm lan. Ölüyorum, bekle. Tamam, easy boy.
Of keşke Colt falan alsaydım ya. Neden ben bunu aldım ki? Bugün video çekeceğim diye çok şanslısın. Ha.
Oo, bu ne ya? Acaba şu an ben kendimden tereddüt etmeye başladım. Acaba sıkıntı bende mi? Şu an oynayamıyorum. O bölgeye Ayberk sen alırsan çok iyi olur çünkü bu bölge bende. De aldı.
Aynen. Al sana bomba. Ölüyorum. Öldüm.
Sen Shelly misin?
He.
Ya atma şu ultini bo ya. Çıldıracağım. Ya bak. Yok ya, bu maç da gitti.
Ah be.
Şimdi kardeşim gidecek. Biz çift hesaplaşmaya gireceğiz Toprak'la.
Like like like.
Hadi girelim. Bakalım ne olacak.
Gece yarısı video çekmek bizden sorulur arkadaşlar.
Saat o kadar geç oldu mu ya?
Saat şu an 23:20.
Oha, bayağı var mı? Ben bayağı olmuş. Ben o kadar olacağını pek düşünmemiştim.
Sabaha kadar buradayız.
Aynen.
Sizler için.
Şurada Pam var. Aa, manyak adam. Bir dakika, Mortis. Lan adam takım saldırdı. Manyaklar ya. Mortis aldım.
Tamam. Ben yükünü aldım. Mortis'in.
Orada bir doğayım var ya, onun içinden geçeceğim.
Al doğdum. Hadi git geç.
Ama Mortis geldi ya. Bir dakika, ne oluyor?
E gelmeyecek mi oğlum?
Ama haksızlık var.
Alsam mı almayayım? Risk almayayım hiç. Al sana risk.
İkisini bir mi aldın onları?
Oh yok lan almamışım. Neyse bu gider şimdi.
Frank geliyor. Oha, ikisinde de var. Bu ne ya? Bu çok adaletsizlik ama.
Hop. Neyse abi olsun. Asıl adaletsizliği ben yaptım. İkisini de içinden geçtim.
İyi, hesaplaşmaya kaldık bari. Şimdi bir el daha girelim. Toprak, YouTube'da bir tane videom var. Gördün mü sen onu?
Evet.
Ya abi, boss'un canının seviyesi o kadar düşük oluyor ki. Ya %1'ken ölüyoruz ya.
Aynen.
Nasıl denk geldiyse o adam.
Ya bana da oluyor.
Bir de o zamanlar şey ustadaydım galiba. Ya yeter artık, yeter. Ya bir tane öfke alsam var ya, bizim tarafımıza bir tane öfke verse. Adamlar salak gelmiyorlar.
Aa, hayır. Sana kaldık. Kaç kurtar kendini.
Ben şu an seni koruyorum. Sen ateş etme. Can kas. Oo, bu ne abicim ama ya.
Tamam şu anda ultim var. Babalar gibi. Tamam.
Geçmiş olsun.
Artık. <laughs> Geçmiş olsun aynen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Biraz yenilmeler oldu ama hatta biraz değil bayağı yenilmeler oldu ama yapacak pek bir şey yok. Olunca oluyor işte. Herkes kendine iyi baksın.
Olmayınca olmuyor.
Görüşürüz.